Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, çok ama çok uzun bir süre sonra ve ayrıca bayağı neredeyse bir yıl falan oldu sesli video çekmeyeli. Şu anda bir sesli video çekiyorum. Ee, ve oyunum yani çektiğim video Toca Boca. Toca Boca videosu çek. Abi çok saçma oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda e, bu videoda bu videoda bu videoda ne bileyim ne yapacağız. En iyisi biz e, e, şeye gidelim. Neresiydi ya? E, Hüs, Hüs mu? Hüs mu? Ne bileyim ismi neyse. Bu arada benim en sevdiğim oyun Roblox birinci, e, ikinci Toca Boca, üçüncü e, bilmem. Üçüncü, ikinci, üçüncü hatırlamıyorum ismini. E, Hus evine, Hus Alfa, Hus'a gireceğiz işte, Hus'a gireceğiz. Aç oyun, aç oyun, aç, aç. Zaten oyun açık, zaten oyun açık. Ee, kuş geldi. Kuşu başka kartopum. Tam kartopu dedim, oyun açıldı. Ne yapayım aşkım? Hadi kuş atıyor. Bırak hadi. Ee, karakter nerede? Ay Allah, karakter ışınlandı. Ay çok beğendim. Ah dondu. Ah. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Aa, çok güzel. Evet çok güzel. Bunu kesinlikle şeyime asacağım. Ee, kesinlikle evimin duvarına asacağım şunu. Ee, nereye koyacağım? Aa dur ay. Ee, oha çok aa gidip girip duruyor. Çok tatlı bir saat gördüm. Alıyorum. Alıyorum bunu.
Her şey alıyor. Bak çok güzel. Çok güzel her şey. Aha minik oyuncak. Saça takılandan. Aa ne oldu? Bir dakika, bunun içinde ne var? Çok merak ettim. Oha yastık kadar çok güzel. Keşke bunu görseydim. Zaten gördüm. Çok güzel. Ay çok şeker ama beğenmedim pek. Bunu da beğenmedim. Bunu da, bunu da, bunu da. En çok beğendiklerimi alacağım. Ay onu da beğendim, bunu da beğendim, bunu da. Yastıkları zaten çok severim abi. Arkadaşlar odam yastık dolu. Bilenler varsa. Ee, bunu meyveli sevmedim. Bunu sevdim. Bunu bunu. Bir tane. Ee, sonra bunu. Ondan sonra bunu. Bunu. Ee, başka. Bu ne acaba? Bu ne, ne acaba? Ne? Ne? Bunu. Tamam bu kadar yastık var yeterli. Bu da. Bu da. Tam bu kadar. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Buraları. Ay kalpli. Ben bunu çok güzel bir şey koyarım valla. Ay işte bunlara bak. Ne güzel. Bunları alıyorum. Aa, hastayım bak. Orada hastayım gerçekten arkadaşlar. O yüzden sesi tuhaf geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ay şu ikisini de alacağım da. Az önce bir şeyim gördüm ben. O duvarda çıkıntı var. Önümde. Bunu da alacağım. Şunu koy. Bunu al. Bunları al. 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 Çekil, çekil, al. Alacağım bunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da. Şunu da, şunu da, şunu da. Bunu unutmayalım. Bunu da unutmayalım. Bu koy. Git. E, onları almayacağım, gereksiz para. Kaç demişken cüzdanımı unuttum. Neyse alıp gelirim işte. Ne var? Ama şunlar çok tatlış ya. Bunları da yüzde yüz alıyorum. Bu saati de bunu da yüzde yüz. Yeşil almayacağım fakat canım istemiyor. Bunu da, bunu da. Aa yeşil aldım. Ya alacağım ya. Güzelmiş. O ses neydi kız? Ama ya burada duramıyorum yerimde. Her şey çok güzel. Oha bak tam bizim ev gibi. Ay bizim eve göre. Ee, bu. Burada bir yerde kesin bir tane daha düğme vardı. Ama nerede bu düğme? Gören var mı diğer düğmeyi? Varsa söyleyin. Aha buldum. Aha elmas. Oha bunu da buldum. Güzelmiş. De burayı nasıl kapatacağım? Ha böyle. Tamam. Ah, çok güzeller ya. Bunu da alacağım. Özellikle mumlara bayılıyorum. Zaten her zaman da alıyorum mumları. Bunu da alacağım, bunu da alacağım. Hep hayatımda kokulu mum, gerçek hayatta diyorum bu arada. Kokulu mumumun olmasını istemiştim ve şu anda oluyor. Çünkü şunların, şunlar meyvelilerden iki tane aldım ve onlar kokulu mum. Daha ileride böyle şeyler de vardı. Tatlı tatlı. Aa şu kıyafet. Bu kıyafetten bende de vardı diye hatırlıyorum. Gerçek hayatta var. Yeni almıştık. Aa. Çok güzel ya. Ben bunu takacağım. Bunu da koyacağım.
Aşkım kuşum benim ne yapıyorsun? Orada kuş dedim. Ama o kadar çok seviyorum ki. Arkadaşlar boynumu silmeye gittim. Ee, pardon. Çünkü zaten burada. Her neyse arkadaşlar e, ben şimdi fotoğrafı çekiyorum. Çektim. Ne bu? Bu ne? <laughs> Bu ne? Siyah krem. Ay çok güzel. Çok eğlenceli. Ay bu da çok tatlı. Ay dur bir tane çektim ben. Bu, bu da. Bu iyice de siyah. Bu nasıl anlamadım? Ha sarı. Ee, ondan sonra bu kemik gösterme. Yok. Bunu çok beğendim bu arada. Bu böyle. Bundan çektik. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel ürünler var. Her neyse zaten bu video burada bitsin artık, bitmeli artık. Bayağı uzun sürdü. Ee, neredeyse marketi bitirdim yani. Markete aldım. Bildiğin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, zaten malzemeleri yerine koyarken yani eve eve koyarken videosu gelecek. O yüzden şimdilik bay bay. Bay bay.